Herkese kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Ee, bu hafta Oğlak Burcu'na bakacağız. Ee, bakalım Oğlak Burcu'nu bu hafta neler bekliyor? Tarot falı ile gelin beraber bakalım. Her zamanki gibi dört kart seçeceğim gene. Hmm, netleyelim. Hmm, tamam. Hemen dört kartımızı seçelim. Şu birinci kartımız. Şu ikinci kartımız. Şu üçüncü kartımız. Şu da dördüncü kartımız. Şöyle yapayım, biraz kameranın ayarını düşüreyim. Daha iyi oldu sanki. Evet, Oğlak burçlarına bakalım. Her şey gönlünüzce olsun diyerek ilk kartımızı seçelim. Çok güzel, kendimizi ödüllendireceğimiz zaman geldi diyebiliriz. <clears throat> Pardon, Oğlak burçlarının ilk kartı değnek altılısı gördüğünüz gibi. Ee, at, beyaz atın üstünde e, bir adam var. Başında ve tuttuğu değnekte çelenkler var. Etrafındaki insanlar da hani bunu destekliyor gibi çelenk, e, değneklerini havaya kaldırıyorlar. Bu zafere ulaştık. Artık tadını çıkartabiliriz. Onun anlamına gele, geliyor. <coughs> Pardon. Ee, emeklerinizin sonucuna ulaşmanın mutluluğunu yaşayacaksınız doya doya. Yani bu haftaya kadar ne yaptıysanız hepsinin karşılığını tek tek alacaksınız ve bunu kutlayacaksınız. En önemlisi de bu. Bozulan ilişkileriniz de yeniden toparlanacak ve aile içindeki huzura tekrar kavuşacaksınız. Ee, güzel, çok güzel olacak. Manevi bir eksikliğimiz varsa tekrar dolacak diyebilirim. Ee, ama haksız bir başarının da e, simgesi olabilir bu kart. Daha önce yaptığımız iyiliklerin karşılığı olarak <laughs> düşünebiliriz bunu. Ama e, çok güzel başladık. İnşallah böyle devam eder diyeyim Oğlak burçları için. İkinci kartımız. Ya kılıçlar bilmiyorum, sevmiyorum. Kılıçları pek.
Vallahi bilmiyorum demirden midir nedir ama hep böyle kılıçlar biraz soğuk gelmiştir. Ama bu kartımız biraz olumlu, yani bize güzel bir şey söylüyor. Gördüğünüz gibi e, uzaklaşan, e, kayıya binmiş uzaklaşan insanlar var. Bir yerden uzaklaşıyor. Bu da bize diyor ki yeniliklere ve farklı bir döneme, e, dönemin dinginliğini işaret ediyor bize ama e, tehlikeden kaçmak zorunda kalmışsınız. Sorumluluklardan kaçıyorsunuz. Ee, yeni bir yere taşınabilirsiniz. Bunun habercisi. Ee, hayata olan bakış açınıza yani yeni bir e, nasıl diyeyim, yeni bir çerçeve koyun, öyle bakın. Ee, yeni bir perspektiften bakın. Ee, bilmiyorum bir şeylerden kaçıyorsunuz ama pek olumlu olmadı diyebilirim. Tılsım Şövalyesi, hep böyle güzel kartlar gelir inşallah. Eğer bir planlarınız varsa hani e, bunları biraz erteleyin. Çünkü yapmış olduğunuz işleri değiştirmek istiyorsunuz. Ama e, biraz sabırlı olun. E, yapmak istedikleriniz için doğru zaman değil. E, bunları bir kenara bırakın. Daha ileriye dönük bir adım, e, kafanızda düşünceleriniz varsa, adımlarınız varsa onların temelini kurmaya düşün, e, çalışın derim. Sorumluluklarınızdan da kaçmayın aynı zamanda. Onu da söyleyeyim ama şu an doğru zaman değil. Hani istifa etmeyi ya da bir ilişkiden ayrılmayı düşünüyorsanız bunu e, tekrar tekrar düşünün derim. E, parayla ilgili e, önemli bir mesele gelecek önünüze. E, onu konuşacaksınız. Umarım sizin için hayırlısı olur. Ekonomik yatırımlarda görünüyor. Vallahi <clears throat> çok güzel çıktı gidiyor diyeyim. İnşallah gider. Kupa Kralı. E, bu kartı anlatmadan önce e, şöyle söyleyeyim. Açıklama kısmında da göreceksiniz. E, Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. İsterseniz sizin için de özel açılım yapabilirim. <clears throat> Ve kanalıma abone olur ve yorum yaparsanız da çok sevinirim. Hemen e, karta geçeyim. Son kartımız Kupa Kralı. E, dikkatli olmalısınız. E, bazen derin, bazen de duygusal hayallere kapılıyorsunuz ama e, gerçek dünya ile hayal dünyasını ayırt etmelisiniz. Yoksa bunun zararını görebilirsiniz. Çünkü bunu e, nasıl diyeyim, iş hayatınıza da e, yansıtmışsınız. Bu da size e, biraz e, olumsuz dönebilir. Her ne kadar kendimizi ödüllendireceksek biraz salmayalım. Sorumluluklarımızdan da kaçmayalım. Lütfen bu iki şeye dikkat edelim.
<clears throat> Çok pardon. Evet, Oğlak burçları bu hafta böyleydi. Ee, bu önümüzdeki hafta bakar mıyım bilmiyorum ama bir sonraki hafta tekrar bakacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Ee, her şey gönlünüzce olsun diyorum. Sorumluluklarınızdan kaçmayın diyorum. Kendinizi ödüllendirirken e, salmayın diyorum. E, hayal dünyasından da bir an önce çıksanız sizin için çok iyi olur. Bu e, ana kesin notlarımız. Bunları yapalım. Gerisi çorap söküğü gelecek gibi gelecektir, emin olabilirsiniz. E, vakit ayırdığınız ve izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. E, her şey gönlünüzce olsun.